Ay ay ay. Oh be, sonunda buraya ulaştım. Acaba Lucyris ve Lucyris'le Iris ne yapıyor bir de Duru? Ay çok merak ettim şimdi. Ay sürpriz yapacaklardı. Ben şöyle bir şey alayım. Şey bir tane kakaolu pankek alabilir miyim? Tamam. Efendim efendim, duyamadım, bir daha söyler misiniz? Çok araba sesi geçiyor da. Ay tamam tamam. Şey bir tane kakaolu turta alabilir miyiz? Tabii ki alabilirsiniz. Kaç lira? 50. Ay, ah. Teşekkürler. Alabiliriz burada. Ay neyse. Ay ay Duru'ya bir tane bundan almam lazım. Hemen bir kuruşumu atayım. İnşallah güzel bir şey çıkar. <coughs> Ay neyse. Uf, bakayım bir şöyle, niye gezmiyorum ki ben? Gezip gideyim bence. Ay ay Iris bunu. Uf, Duru'ya hediye aldım. Kıza da hediye almazsak olmaz şimdi, değil mi? Olmaz. O yüzden bir tane şuradan poşet alayım. Ay ay ay. Yiyeceğim ben şimdi bunu. Bir tane bundan alayım. Bir tane de Iris'e kıyafet alayım. Gidebiliriz. Ay ay. Gidelim. Ay gözlükten çok güzel bir şey ama. Ay bundan da kendim alayım bir tane şöyle. Ay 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 güzel. Benim şöyle gidebiliriz. Ay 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 ay. Saat kaç? Oo, geçmiş. Çabuk olmam lazım. Ay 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 ay. Ay ay. Iris'i görmeye gelmiştim. Iris. Iris içeride. Hemen bir ses geleyim ben. Iris, ay, Lucy Hanım. Lucy Hanım. Lucy Hanım. Geliyorum. İstersen sen gel. Ay tamam geleyim. Ne oldu? Şey.
Söylemeyi unuttum da. Adı ne bilmiyorum ama birisi işte geldi. Ha, benim arkadaşım anne, benim arkadaşım. Ay evet o. Aa, hoş geldin Defne. Ay hoş buldum Iris. Gel buraya. Saçımı değiştirdim senin için. Nasıl? Güzel. Bravo vallahi. Ne kadar güzel ev yapmışsınız. Ciddiyim, çok güzel olmuş. Ay dur, size hediye almıştım. Teslim etmeyi unuttum. Bilmiyorsun. Ay Hanım. Ay Lucy Hanım pardon. Ay ne zahmet verdi. Ay gözlüğü aldım pardon. Bu Duru'nun oyun hediyesi. Bu da sizin için. Ay çok lazımdı. Çok ki. Ay bu da senin için Iris. Ay çok teşekkür ederim anne. Bak herkes olabileceğiz sonunda. Ben bunu bir yukarı çıkartıp geleyim. Duru da yukarıda herhalde gibi. Yok kızım, Duru okulunda. Tamam anneciğim. Hemen ben bir çıkıp geleyim o zaman. Şunu şöyle koyayım. Kızım benimkini çıkarsan da. Tamam anneciğim. Ay. Ay, başkası da yok kızım. Çıkabilirsin. Getirebilirsin. Tamam. Bye bye. Ay hemen şunu da asayım. Hani Duru burada dedi Allah'ım. Allah'ım. Neyse Duru'yu uyandırmayayım bari. Ay. Şöyle. Ay kıyafetlerin hepsi burada herhalde. Asayım bari şöyle. Iris abla, Iris abla. Efendim Lucy'cim. Aşağıdan sesler duydum. Açar mısın şurayı? Tabii ki de. Gel, atla. Hoppala. Evet, ne oldu? İndireyim sana. Evet. Bana hediye alınmış. Ha tamam, gel göstereyim sana. Bakalım ne almışlar. Hediye alındı ama şuradan arayacağız. Ha bak şurada. Teşekkür. Teşekkür. Ay teşekkür etsen ya. Teşekkür dedim ya abla. Allah Allah, sen de abarttın iyice. Açıyorum. Açtım. İnanmıyorum. En sevdiğim çıkmış. Bunu nereye koyayım? Anneme gideceğim. Koş. Dur buraya koyayım. Çok güzel hediye çıktı. Koş dedim. Bir altın oldu.
Ay anne. Bırak beni. Anne, anne, anne ne çıktı biliyor musun onun içinden? Sen nereden öğrendin olduklarını? Ne öğrendin? Ben gösterdim anne. Evet, aşırı güzel şey almışsın. Çok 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 teşekkür ederiz. Bu arada anne, Defne bugün bizle kalabilir mi? Tabii ki de kalabilir. İzin veriyorum. Ben oda ayarlamıştım ya, Defne için ayarlamıştım aslında. Aa, ne kadar güzel. O zaman gel. Arkadaşına odanı göster diyemedim de. Tamam. Hadi gel Defne. Ben de geleceğim. Ben de, ben de, ben de. Ay sen eksik kal. Neyse. İkinci katta, bizimki üçüncü katta ama. Tam bir şey olmaz. Gel gel. Baksana, burası senin için. Bu kadar. Bu ses nereden geliyor Iris? Ha buradan geliyor. Senin için bunu almıştım da. O da güzelmiş ama inanmıyorum. İstediğim şeyi almışlar. Çok teşekkür ederim arkadaşım. Seni bir bakalım kontrol edelim. Gel gel gel. Kız nereye götürüyorsun beni? Kızın... Ay, ablacığım nereye götürüyorsun ciddiyim? Burası senin odan aslında. Şaka şaka. Evet geç bakalım. Sen çık abla. Aa. Otur şuraya. Evet. Demek sen Defne'sin ha? Sen benim odamı ele geçirdin. Seni döverim. Ne diyorsun ablacığım? Abla seni de döverim. Döverim, anladın mı? Anladınız mı beni? Bu evde benim kurallarım geçiyor. Annem ne dedi abla? Arkadaş gelsin senin kuralların geçecek dedi. Bundan sonra burada benim dediğim kalacak. Olacak. Sen gittin gidene kadar. Anladın mı? Anladık. Anladık Duru. Ben kaçayım bence. Kaçma buraya. Gel buraya. Aa! Yakalayacağım seni, gel buraya. Çıkacaksın. Hay yoruldum. Iris. Lucy abla. Aa! Başım döndü. Durun. Allah Allah. Durun. Dur. Annemi çağırıp geliyorum. Annem geliyormuş zaten, boş ver.
Ay ne oluyor ya? Üstte bir gürültü. İnşallah Duru bir şey yapmamıştır ama neyse. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Kızım niye bağırıyorsun? Aa! Hem siz burada ne arıyorsunuz? Çıkın odadan. Çıkın. Çıkın dedim. Bu evde Duru'nun ailesi arkadaşın gidene kadar Duru'nun sözü geçecek. Anladın mı? Onu dediğinden çıkarsınız. Bir daha bir daha arkadaşını çağıramazsın. Başka bir arkadaşın da olsa çağıramazsın. Seni bu odaya kilitlerim. Gel göstereyim. Buraya kilitlerim seni. Burada hizmetçi olarak kal. Anladın mı? Anladım anne ya. İnin çık çık. Allah Allah ya. Herkes odalarına haydi haydi haydi. Hadi seni bırakalım burada. Al seni. Geç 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 geç. Aa. Ay öf. Ne korna sesi ne araba sesi. Yeter. Ay. Zaten yalnız bunun annesi ya. Ben kaçıp giderim bu evden daha iyi. Ha. Ben gideceğim ya. Allah Allah ya. Evet, bu hikayenin de sonuna geldik. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.